Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte pes iki bin yirmi bir mobilde online maçlarıyla karşınızdayım arkadaşlar. Ee, Fransa'yı seçtim. Şimdi hemen bu açıklık getirelim arkadaşlar konuya. Vatan haini ilan etmeden siz beni. Ee, Fransa'yı seçmemin sebebi Fransız oyuncularla elli altı takım değeri kurdum arkadaşlar. E, bu inanılmaz bir oran. Zaten kazanırsam eğer çok yüksek bir puan vereceği kesin. iki bin beş yüz ve iki bin altı yüz puan üzeri verir kesin. O yüzden Fransa'yı seçtim. Diğer bir soru, neden Türkiye'yi seçmedim? Türkiye'yi seçmememin sebebi arkadaşlar, Türk oyuncum yok. Yani Ozan var, bir de birkaç tane varsa vardır yani. Onun dışında Türk oyuncum yok. Hani yine yabancılarla oynayacaktım. O yüzden Fransa'yı seçtim. Daha mantıklı geldi. Zaten kurduğum takımı görünce neden Fransa'yı seçtin sorusuna kendiniz cevap vereceksiniz arkadaşlar. Sistem rakibimizi belirledi. Güzel. Rakibimiz bin altı puanla rakip geldi. İspanya seçmiş. Yabancı bir rakip. Güzel. Onun da tebrikler diliyoruz. Umarım başarılı bir maç olur. Şöyle formamızı biz Fransız formasını hemen seçelim. O da beyazı giysin aynen. Rakibin takımına da bakalım arkadaşlar. İspanyalı güzel bir takım kurmuş. Ama takımında forvete baktığımız zaman yani güçlü bir takım değil. Umarım kazanırız arkadaşlar. Tek temennimiz bu. Maçta görüşmek üzere. Evet arkadaşlar. İspanya versus Fransa. Bakalım nasıl bir maç olacak. Çok heyecanlıyım. Gerçekten Mbappe'nin vuruşuyla maça başladık. Patrick Vieira. Martial ya, hadi artık ya hakikaten. Mbappe. Kaleci. Gecikme var. Mbappe de geç vurdu. Güzel oldu, işime geldi ama e, keşke bu kadar geç vurmasaydın Mbappe. Şimdi Vieira atar. Ah be Vieira be. Vieira atar dedim var ya, çok inanmıştım lan. Niye atamadı ki? Kaleyi tutturamadı, sıkıntı yok. Ya tek temennim Allah'tan yani sorunsuz bir maç olsun arkadaşlar. Kaydımı oluşturayım. Ee, hakikaten çok zor ya. Şu videoyu çekmek için ne emekler veriyorum hakikaten bilseniz. Haydi bakalım. Mbappe basıyoruz. Mal Kurzawa. Helal olsun aslanım. Ya abi yemeyin. Doris adamsın be. Seni boşuna fullemedim. Seni boşuna fullemedim. Arkadaşlar bir anlık sessizlik oldu. Annem girdi odaya. O yüzden sustum. E, çünkü gerçekten o varken konsantre olamıyorum videolarıma. Mbappe, Martial. Vur lan Martial. Sok oradan ayağını ya. Aha. Ndombele tut orayı. Ah be Ndombele. Kaysam keser miydi acaba? Ozan'ı oynatıyorum arkadaşlar. Ee, orada. Daha mantıklı geldi, ne bileyim. Mbappe offside olabilir, o yüzden direkt vurdum. Onu nasıl çıkardın ya bu arada? Onu nasıl çıkardın kale? Bu soruma cevap ver.
Şimdi Hernandez. Attık Kante, boşluğu gördük. Bilerek atmadım ha, çaktırma. Şimdi Kante, tutun onu. Tutun onu, Vieira alırsın. Aldın lan, adamsın. Kante at. Her yerdeysin. Allah cezanı vermeye. Ya Mbappe. Oğlum hadi artık. Top rakipte hala pas ya. Ya şu oyunda şu hatalardan bıktım ya. Lan Mbappe'ye attım ya. Şey Martial'e. Mbappe indirdik. Martial. Martial. bir sıfır. Martial. İşte bu be. Şükür Allah'ım ya, attık bir tane. Vieira'yı tutalım şimdi geriye doğru. Evet, rakip santradan atmaya çalışacak. Bakalım atabilecek mi? Hayır. Hernandez. Ya iyi ki Hernandez var ya, bir şey dedik senin hakkında. Hakikaten hemen. Loris ayaklarına çok hakimdir. Hem de ne? Griezmann. Keşke gelişine vermeseydim ama utandırmadın beni aslanım ya. Griezmann. Birazcık daha bekleseydin Griezmann. Birazcık daha bekleseydin. Ya attın atacaksın diyorum, hala bekliyorsun ya. Keşke atmasaydım, orada Mbappe de kaçmıştı ya. İşte hatalar. Benden görün, siz yapmayın. Ozan. Harikasın Ozan. Kante ya, bari çalım yapsaydın Kante. Şimdi Vieira, Mbappe çok iyi kaçtı. Kylian Mbappe. Onu nasıl çıkardın Loris, yeter artık ya. Şey, rakibi kaleciyi bilmiyorum ki. Loris dedim ama. Griezmann, tabii ki de Griezmann'la şut çekeceğiz arkadaşlar. Griezmann. Mbappe, Griezmann. Ya Griezmann. Nasıl veremedin o pası? Nasıl veremedin o pası? Ozan. Ozan harikasın lan. Ozan'dı değil mi o? Hernandez de olabilir. Mbappe. Martial. Ya ben Martial attım. Mbappe sen niye o çizgi kısaldı? Griezmann'a mı attın? Salak Mbappe. Kante. Hadi be Kante be. Harikasın işte bu ya. İstediğimiz Kante bu. Şimdi Martial. Oğlum ne yapıyorsunuz lan? Mbappe. Oğlum yeter ya. Kaleci ya hiç sektirmiyor ha. Kim bu ya? İspanya'nın kalecisi. Kimdi ya? Allah Allah. Merak ettim lan. Bakacağım şunun kalecisine ya. Hiç sektirmiyor anasını satayım. Bizim Loris tamam. Casillas'mış. Hiç sektirmiyor lan. Vallahi helal olsun. Haydi bakalım, bismillah diyelim. Umarım yine kasma donma olmadan güzel mücadele olur arkadaşlar. bir sıfır öndeyiz. Haydi bakalım. Aldık. Alamadık. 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 Alaba. Ozan. Kurzawa. Şimdi çok ya. Kante bugün çok tuhafsın ya. Vieira pardon.
Gerçi Vieira da nadir hata yapıyor. Kızmak olmaz. Aldın topu, sen de düştün Martial ya. Olamaz böyle bir şey. Vieira hadi lan. İyi dediğimiz iki dakika yaşamıyor ha. Kale çık. Harikasın. Harikasın. Güzel, tamam. Bak şimdi ne yapıyorum bak. Basmıyor ki. Çakal ya. Şimdi gördüm oradaki boşluğu. Abi bu pası yirmi yıl uğraşın atamazsınız. Bak hakik, harbi söylüyorum ha. Atamazsınız. İşte Kurzawa. Hızını kullan lan, çok hızlısın sen. Kurzawa. Ah be Kurzawa çok iyi. Falso yeteneği var bu adamın. E, falso yeteneği de var. Yerin orta özelliği de var. Güzel ortalar açabilir arkadaşlar. Ya Arnold ortası beklemeyin şimdi adamdan da. Güzel ortalar açabilir. Kante. Yine Casillas. Bravo Casillas. Böyle devam. Hırdımıza geçmeye devam Casillas. Patrick Vieira bunu atar işte. İşte bunu atar. iki sıfır be. iki sıfır, Allah'ım büyüksün ya. İnşallah şu video olacak be. Kaç puan vereceğini çok merak ediyorum gerçekten. Haydi bakalım. Patrick Vieira ile tuttuk oraları. Ya rakibin takımı da güçsüz şimdi, hakkını vermek lazım. Ama hani bilmiyorum. Yani full ikon kadroyla bile olsa yenerdim diye düşünüyorum arkadaşlar bu rakibi. Mbappe tertemiz. Tertemiz Mbappe. Kylian Mbappe. Kylian Mbappe. Kylian Mbappe üç sıfır. Çık lan maçtan. Allah'ım inşallah çıkar ya. Çıkarsa çok güzel olur. üç sıfır Kylian Mbappe. Çıkaracağız rakibi, çıkaracağız. Hayır, kasma donma başladı. İnşallah bir sıkıntı olmaz. Kurzawa, Patrick Vieira, Ndombele, Mbappe, Martial. Basın lan. Oğlum basın lan. Şimdi Kante bastık aldık. Hernandez. Oğlum nereye atıyorsun lan? Oğlum Vieira. Oğlum gol attırmayalım, umutlandırmayalım adamı. Hiç boşuna umutlanmasın yani. Çıkmaz. Çıkacağı varsa da çıkmaz. O yüzden hiç umutlandırmayalım. Kante. Ya ben kontrol etmedim. O kontrol etti ya. Adamsın Kante. Kante. Ah be Kante. Şu pasların geçse işte çok güzel olacak da. Haydi bakalım Griezmann basın. Vieira alırsın Vieira Adri, harikasın. Şimdi Mbappe, Martial. Martial tam doksana. dört sıfır. Çok güzel oldu. dört sıfır oldu be. Büyüksün Allah'ım ya. dört sıfır. Ne oldu kanka, çıkıyor mu? İnşallah çıkarsın. Çıkmadı. Devam diyor. beşte ise çıkmaz bu. Tamam artık maçı bitireceğiz. Martial attık pasımızı. Mbappe inşallah atacak bugün. Martial. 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 beş oldu. Çıkarttık kanka, lütfen çıkarttık ya. beş sıfır yaptık, daha ne bekliyorsun?
beş sıfır. Kante Martial. Şimdi verdik Mbappe. Ah be Mbappe. Bir altıya atamadık. Şimdi oğlum ara pasına niye bastın? Martial alırsın. Şimdi basın. Bas. Bas. Aldık. Alaba çek. Şimdi gördüm orada Kante'yi. Ndombele'yi pardon. Radar abi. Radara bakacaksın. Radara bakacağım bir kere sen. Tamam. Bir kere o radara bakacaksınız abi. Radara bakmadan olmaz. Radara bakacaksınız. Şimdi Ndombele artık atıyorum çünkü Ndombele çok ağır. Hakikaten niye böyle oldu anlamadım. doksan artı üç vermişler. Belki bir gol daha. Ve maçı bitiriyoruz arkadaşlar. beş sıfır İspanya'yı yeniyoruz. Gerçekte acaba böyle bir skor olabilir mi? Çok merak ediyorum ama olamaz büyük ihtimal. Abi şuraya bak. Rakibin şutu yok. on bir şutun onu kaleyi bulmuş bizim. İnanılmaz ya. Çok güzel maç oldu lan. Kaç puan verecek? Bunu değil. iki bin yedi yüz puan. Oo, çok iyi be. elli altı takım değeri arkadaşlar. Boru değil. elli altı takım değeri. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz da bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Başka videoda görüşünceye kadar hoşça kalın. Bay bay.